Hello Neighbor'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci bölümden başlayacağız. Artık Hello Neighbor serileri çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Scary Teacher birazcık beklemede kalacak. Birkaç güncük ya da daha da uzayabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi birinci bölümde yapmamız gereken bir takım görevler var. Buradan birkaç bir şey aldık. Şu üst kata çıkacağız arkadaşlar. Şuradan. Şuradan üst kata çıkacağız. Hoppa. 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 Şuradan. Evet. Şöyle geriye gidelim. Hoppa. Aşağı düştük. Şimdi şuradan bir daha çıkalım. Telefondan biraz zor oluyor arkadaşlar oyun. Şöyle. Aa, bak işte. Şu tuşlar falan basmıyor. O yüzden biraz zor oluyor. Şöyle çıkalım, çıkalım, çıkalım. Çıkamadık bir yerden ya. Bir yerden çıkamadık arkadaşlar. Şöyle hoppa. Kızgın öğretmen gelecek dayı. Dayı çıkmaya çalışıyor. Hoppa. Çıktık buradan. Şöyle şuradan da çıkacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi şöyle hoppa. Çiu. Buradan da çıktık. Evet, şöyle şuradan şuraya atladık. Şu camın ağzına geldik. Kaçıncı cam bu? Birinci cam. Çiu. Aa. Bunu niye kırmıyor ki? Biraz şöyle geriden mi yapmak lazım ya? Hii. Üst kata mı çıkıyorsun dayı? Abi. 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 Kıramadık ya bu camı. Ulan yanlışlıkla kırdık camı. <laughs> Sesler geliyor. Buradan geldik arkadaşlar. İçeriye girdik. İçeriye girdiğimizde şu tabloyu hemen almamız gerekiyor ki buradan içeriye geçebilelim. Oh, üstüne düştük. Şöyle şuradan hemen. Abi bir şeyleri kırdık ama neyi kırdık bilmiyorum ya. İnan bana bir sesler geliyor. Şimdi şuradan geldik. Hemen şuradaki anahtar var burada arkadaşlar. Anahtarı aldık. Arabaya gitmemiz lazım. Şu kapıyı da şöyle şu sarı anahtar, sarı kilit. Sarı anahtar, sarı kilit abi. Açtık. Şimdi fırlattık. Açabiliyoruz mu kapıyı? Kapıyı açabiliyoruz. Yalnız yandaki tuşlar gitmemiş. Şimdi şurayı da açacağız ki bize alt geçiş kapımız burası. Buradan aldık. Anahtar. Aa, arabanın anahtarı nerede abi? Niye attık buraya? Sesler geliyor. Bir şeyleri patlamış galiba ya. Kapısı. Garajın anahtarı. Garajın anahtarı. Garajı açtık. Şöyle.